Girebilirsiniz. Motor sporlarına girmek istiyorsanız buradaki motor sporlarını simgeleyen resme tıklayıp direkt motor sporları bölümüne giriyorsunuz. Otoban program bölümüne girmek için işte buraya tıklıyorsunuz. Motosiklet bölümüne girmek için motosiklete tıklıyorsunuz. Yani kısaca sizi istediğiniz her yere kısaca ulaştırabiliyor. Uzun uzadı bir forum bölümü sizleri bekliyor. Son bir hatırlatma sitemizden Otoban program bölümünde programımızın videolarını, yani hem bu canlı yayın izleyebiliyorsunuz. İnternet ortamına atıyoruz. Yılın 365 günü buradan Otoban programı içerisinde izleyebiliyorsunuz. Otobanda yayınlanan program canlı yayın bölümlerimiz ve konuklarımız var. Buradan 2007-2008 yayın döneminin içerisinde zaten konu başlığımızda yer alacaktır. Sizler de buradan takip edebilirsiniz. Yine modifiyeli otomobilleri modifiyeli otomobiller bölümünden, klasikleri de klasik otomobiller bölümünden 0 kilometreyi bugün Peugeot 207 Outdoor'da Peugeot markasının içeriğinden bulabileceksiniz. Otobanda yayınlanan 0 kilometre otomobillerden. Evet. Otomobil sayfaları giderek yaygınlaşıyor. Bunlardan bir tanesi de otobülten.com iddialı bir şekilde yayın hayatına başladı. Otobülten.com'da ikinci el otomobil satmak isteyenler için ideal bir site, dolu dolu bir site, hatta inanılmaz dolu da diyebiliriz. Çok güzel otomobil bilgilerinin yanı sıra çok uygun fiyata otomobil ilanları da burada mevcut. Yani ikinci el sektörle ilgili ne ararsanız otobülten.com'da bulabilirsiniz. Girmeniz menfaatiniz icabı diyorum. Hemen yarışla ilgili bir duyurumuzu da gerçekleştirelim. Kemer Enduro Motosiklet Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Türkiye Şampiyonası birinci ayağı Kemer'in Kuzdere Köyü'nde gerçekleşecek. Bununla ilgili bilgileri programımızın ikinci bölümünde, birazdan şimdi reklamlarımız olacak. İkinci bölümünde Semih Özdemir, Kemer Motosiklet Kulübü Başkanı, Kemer Enduro Motosiklet Kulübü Başkanı bizlere anlatacaklar. Reklamlardan sonra da sevgili konuklarıma döneceğim. Bekir, Arda, Tugay. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Reklamlardan sonra canlı telefon bağlantımızdan sonra sizlere söz veriyorum. Bakalım izleyicilerimiz de merak ediyor neler yapmışlar. Ama öncesinde reklamlar. Evet, koştur koştur. Canlı yayınımıza tekrar birlikteyiz. Kemer'in Kuzdere Köyü'nde Enduro ve Motosiklet Kulübü tarafından düzenlenen şampiyona var. Yarın bunu kaçırmayın diyorum. Bununla ilgili telefon bağlantımız hazır. Kemer Enduro Motosiklet Kulübü Başkanı Semih Özdemir. Alo.
Alo.
Sevgili Semih, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk Murat Bey. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Yarın heyecanlı yarış var. Pazar günü saat 10'da başlıyor. Çalışmalar ne aşamada?
Çalışmaları bitirdik. Bugün resmi antrenman ve sıralama turlarıyla geçti. Resmi kayıtlar, idari kontroller hepsi tamamlandı. Artık start listemiz hazır. Yarın sabah saat 10.30'da birinci startı vereceğiz.
Çok sıcak.
Kaç tane katılımcı var Semih?
Şu ana kadar bugün 46 katılımcı kayıt yaptırdı. Tahmin ederim sabah birkaç kişi daha katılacak. 50 sporcu yarışacak toplamda. 50 kişiyi bulacağız.
Çok ciddi bir rakam. Antalya'da bu rakama ulaşılmış mıydı daha önce? Hatırlıyor musun?
Geçen yılda bizim 52 yarışçımız vardı. Geçen yıl yani ama çok iyi bir sayı.
52 yarışı.
50 kişi çok güzel bir sayı.
Gerçekten yüksek bir rakam. Peki parkur alanı.
Evet.
Geçen yıl start alanı farklıydı. Bu yıl biraz daha farklı. Parkur alanı biraz da motocross'a uygun yapıldı.
Hı hı.
Orada hoplayan, zıplayan motosikletleri görecekler izleyiciler.
Evet.
Nasıl düzenlendi parkur alanı şu anda?
Tabii ki.
Tamam galiba. Her şeyle hazır.
Yani bir de ufak bir çalışmadan sonra motocross bile yapılabilir. O tarzda bir parkur hazırladık. Ama tabii motocross yapılmayacağı için yakın, yani ona yakın %80 hazırlanmış vaziyette motocross parkur tarzında izleyiciler görsel açıdan zıplamaların bol olduğu daha süratli bir parkur. Daha sonra yine aynı geçen yılki patikalar, orman içindeki orman yolları kullanılmak üzere toplamda 16 kilometrelik bir parkurumuz var. Orta sertlikte, kırıcı biraz sert zemine sahip olan bir parkurumuz. Güzel, terslik olmadı. Sadece bugün bir ufak bir iki sporcunun kazası oldu. Öyle şey bir durum yok yani herkes gayet memnun. Hazırlandılar, antrenmanlarını yaptılar. Yarın bakacağız sonuçlara.
Katılım sona erdi değil mi? Artık kayıt yapılmıyor. Doğru mu?
Sabah yarım saatlik bir süre var tekrar hani katılamayanlar, yetişemeyenler için kayıt yaptırma süresi 9 ila 9.30 arasında. O yarım saati değerlendirirlerse tekrar o saatlerde kayıt yapabileceğiz. Yarım saat.
O heyecanı yaşayabilirler. Peki Antalya'dan motosiklet tutumları ya da yarışı izlemek isteyen, güzel bir hafta sonu geçirmek isteyen izleyicilerimiz gelmek isterlerse nasıl gelecekler Kemer'e?
Tabii ki.
Bir servis var mı? Ulaştırılabilecek bir servis, yani start alanına ulaştırılan bir servis.
Tabii ki şimdi
Nasıl gelecekler? Güzergah nedir?
otobüsle gelirlerse bu Kemer'de Cumhuriyet Meydanı olduğu yerde otobüsler duruyorlar zaten. O meydandan belediye otobüsleri parkurumuza hareket edecek. Bu izleyicilere parkura aktaracaklar. Özel otomobilleriyle veya özel araçlarıyla gelen izleyiciler de Kemer 3 kavşağından, yani Antalya istikametinden gelirken birinci değil ikinci, üçüncüden sağ Kuzdere tabelası, aynı zamanda yarış alanı veya motosiklet yarışına gider tabelamız var orada. Onları takip ederek parkurumuza ulaşabilirler. Kolay yani. Bütün kavşaklarda yarış alanına gider tabelamız var.
Evet. Geçtiğimiz 2 hafta önce canlı yayına katılmıştınız. Yarışı duyurmuştuk. Orada konuşmuştuk. Şampiyonlar gelebilir diye. Şampiyonlar var mı yarışta?
Şampiyonlar bu Alanya'dan bir Yoshimoto'dan bekliyorduk ama onlar da işlerinden dolayı katılamadılar. Yani Türkiye şampiyonları var sonuçta. Ama biz <laughs> Avrupa şampiyonlarını da bekliyorduk ama olmadı.
Evet, onları kastetmiştim ben de.
Onlar katılamadı, evet.
Yarın yarışla ilgili özel bir program var mı? Yani
Özel bir program normalin dışında Etap aralarında yarım saatlik bir boşluk oluyor. Aralarda minik motocross yarışı, 65 cc ve 85 cc motorlarla yarışan minik sporcular 10 yaş, 13 yaş civarında. Bunlar gösteri yapacaklar. En son 3. etapın sonunda kupa töreni beklenirken de ATV'leri toplu bir şekilde motocross tarzında parkura gösteri amaçlı salacağız. O yönde bir görsel çalışmamız var yani.
Evet, şu anda her şey hazır.
Hazır hazır. Sabaha bekliyoruz.
İzleyiciler yarın hazırlanacaklar, gelecekler. Siyasi hazır, yani belediye başkanları hazır, kaymakam hazır, herkes hazır.
Her şey hazır. Tabii ki, tabii ki.
Destek veriyorlar. Kulüp hazır, yer hazır, yarışmacılar hazır.
Tabii ki. Kulüp hazır. Hazır. Briefingimizi verdik. Bugün akşam yemekten sonra Bonade Otel'de briefingimiz vardı. Bir saatlik. Briefingde yarışmacılara, basına gerekli bilgiler dağıtıldı, ulaştırıldı. Yarın artık sadece start vereceğiz, o kadar.
Evet, biz de orada olmayı isterdik ama yoğun programımız nedeniyle olamadık.
Aha.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Semih.
İnşallah yarın sizleri de bekliyoruz.
Bu arada antrenman gününde herhangi bir sıkıntı oldu mu? Yani yarışmacılar antrenman sırasında herhangi bir aksaklık yaşadı mı? Sakatlanan var mı?
İki kişi de, bir kişi sakatlandı, bileğinde bir sıkıntısı oldu, o yarışamıyor. Nezih Bey Antalya'dan, Antalya Enduro Motosiklet Kulübü Başkanı Nezih Öget.
Evet.
O çekildi. Bir tane Bursa'dan gelen bir sporcu kaza yaptı ama devam edebilecek. Yani herhangi bir sorunu yok kendisinin. Şu anda iyiyiz yani, hiçbir sıkıntı yok. Sadece bir sporcu antrenmanda işte Nezih Bey yarışamayacak pozisyona geldi. Diğer geri kalan 46 sporcu yarışacak, start alacak sabah.
Evet. Biz de izleyicilerimizi yarın Kemer'in Kuzdere köyüne davet ediyoruz.
Evet, parkurumuza bekliyoruz.
Buradan senin son söylemek istediklerini alayım ben.
Yani bütün motosporlar tutkunlarını bekliyoruz. Bu fırsatı kaçırmasınlar. Türkiye Şampiyonası birinci ayak yarışı çekişmeli geçecek. Güzel bir ortam. Güzel olacak. Herkesi bekliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum sevgili Semih. İyi çalışmalar diliyorum, iyi geceler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yarın görüşürüz.
Sağ olun. Görüşürüz. İyi geceler, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Sevgili konuklarıma dönüyorum ben. Nihayet dönüyorum. Bekir Yavuz, senin motorsporlarına ilgin var mı?
Ben özellikle arazi koşullarında jiplerin orada çamurda bata çıka bir yerlere ulaşma çabasını seyretmeyi çok seviyorum.
Seviyorum. Safari anlamında, offroad anlamında seninki.
Evet, bu CJ5'ler özellikle onları seyrediyorum. Programımızda zaman zaman yer veriyorsunuz zaten.
Evet, dönem dönem offroad tutkunlarını programımıza alıyoruz. Sadece offroad değil, klasik otomobil tutkunlarını alıyoruz. Vosvosçular alıyoruz, Anadolucular alıyoruz. Yani otomobilin her alanından, motosikletin her alanından topluluğa biz program içerisinde yer veriyoruz. Otomobil bir tutkudur. Eskisiyle yenisiyle bir tutku otomobil. Bunun dışında araçlar bir tutku, motosiklette bu araçlardan bir tanesi. Gelelim buluşumuza.
İlk düşünüldüğünde, ilk etapta bakıldığında neden böyle buluş yapar ki insan diye düşünür. Yani çok mu elzem, neden, amacınız ne diye düşünür. Neden böyle buluş? Öncelikle buluşu açıklayalım da nedir, ne değildir izleyicilerimiz anlasınlar. Daha sonra neden olduğuna kanaat getirelim. Neden olduğunu sorayım ben sana.
Şimdi bu çalışma Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu